Merhabalar. Bugün yeme bozukluklarından bahsetmek istiyorum biraz. Ee, yeme bozukluğu, yemek yemeyi sevmemek veya yemek yemekten nefret etmek gibi bir şey değil. Ee, yemeklerle alışılmışın dışında bir ilişki kurmak demek. Ee, ben bugün dört tanesinden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi anoreksiya nervoza. Ee, burada kişi, anoreksiya nervoza'da kişi en iyi şekilde görünmeye takılmıştır. Ve o ideal vücut e, görüntüsüne ulaşmak için e, kalori alım miktarını, gün içerisinde alması gereken kalori alım miktarını çok çok aşağılara çeker. Çok zayıf, çok cılız bir görüntüsü olsa bile, buna ulaşsa bile hiçbir zaman o zihnindeki ideal vücuda ulaşmadığı için hiçbir zaman bunu kabul etmez. Her zaman aynaya baktığı zaman bir fazlalığı vardır, her zaman bir kusuru vardır. E, hep böyle görür ve böyle inanır. E, bu yüzden anoreksiya en tehlikeli olanlarından bir tanesi. E, ikincisi bulimia nervosa. Burada da kişi günlük alım miktarının üzerinde yemek yer ama bu aldığı yemeği çıkarmak ister. Bunu kusarak yapabilir, e, bir ilaç, bir madde alarak, e, bağırsaklarını boşaltarak yapabilir veya aşırı derecede egzersiz yaparak yapabilir. E, bir şekilde o vücudundan yemeği attığı zaman e, arınmış ve vücudu üzerine hakimiyet kurmuş hisseder kendini ve bu onu iyi hissettirir, sakinleştirir ve motive eder. E, bulimia nervosa en zor ayırt edilen yeme bozukluk, bozukluğudur. Çünkü kişinin dış görüntüsünde herhangi bir problem yoktur. Gayet standart, sağlıklı kilosundadır. E, bu yüzden en zor ayırt edileni bulimia nervosa. Üçüncüsü binge eating, e, tıkınırcasına yeme bozukluğu. Burada da kişi e, günlük miktarından fazla yemek e, tüketimi, yemek alımı yapar. E, ancak bulimia'dan farklı olarak kusmaz ya da dışarıya atmaz bir şekilde yemekleri. E, burada duygu olarak kişi bazı problemler yaşar. İşte sıkıntıya girer, canı sıkılır, e, depresif hisseder, mutsuz hisseder kendini yemek yedikten sonra. Yeme, yemek yedik yediği dediğimde bir atak şeklinde bir fazlaca yemek yemekten bahsediyorum. E, genelde buradaki bunu yaşayan kişiler, bu tıkınırcasına yeme bozukluğunu yaşayan kişilerin görüntüsü normal kiloların üstündedir, kiloları. Ee, yani yapılan araştırmalarda yüzde altmış beş ve yetmiş oranında yanlış hatırlamıyorsam bir kısmı şişman ve obez sınıfına e, giriyordu. E, burada da kişi dış görüntüsünden çok utanır. Bununla alakalı bir problem yaşar. E, işte şeker hastalığı ya da kalp rahatsızlıkları gibi bazı rahatsızlıklara yakalanma riskleri büyüktür bu durumu yaşayanların. E, son olarak dördüncüsü pika.
Pika, yenilecek şeylerden ziyade yenmeyecek şeyleri yemekle alakalı bir hastalık. Ee, işte kağıt gibi, iplik gibi, peçete gibi normal şartlarda yenmeyecek bazı nesneleri e, yemesi durumudur kişinin. E, Pika ile ilgili araştırmalar yapılmış neden olduğuna dair ama bir sonuca varılamamış. Yani çok fazla stres altında olmak gibi bir sonuca varılmış ve bir de e, başka bir ruhsal hastalığa eşlik ediyor olma durumu ortaya çıkmış. E, bütün bu yeme bozukluklarında ortak bir nokta var ki kişiler e, toplumla uyumlanmayı, işte toplum içerisinde e, kabul görmeyi vücut şekillerine ve o vücut güzelliklerine bağlarlar. E, asıl ihtiyaçları olan şey ve değer görmek, saygı görmek, sevgi görmek, ait olma ihtiyacı iken bu ihtiyaçlarını karşılayacakları yol vücutlarının iyi görünmesiymiş zannederler ama tabii ki bu çok uygun bir yol değil. Bu yüzden destek alınması gereken bir hastalık zaten yeme bozuklukları. Ee, bu şekilde yeme bozuklukları, eğer sizin de yakınlarınızda bunu, yakınlarınızdan biri bunu yaşadıysa ya da siz yaşadıysanız, böyle bir deneyime denk geldiyseniz bunu benimle videonun altında paylaşmanızı isterim. Ee, bunu yaşayan başkaları varsa da yalnız olmadıklarını hissetmiş olurlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.